Üzerime gelmeyin, beni deli etmeyin. Ne verilecek hesabım var, ne sorulacak günahım var. Üzerime gelmeyin, beni deli etmeyin. Ne verilecek hesabım var, ne sorulacak günahım var. Sağımı solumu göremez oldum, dostum düşmanım seçemez oldum. Kaderim bendir bilemez oldum, çizdim.
Nasılsın Hayri abi?
Hayrola, biri kapıda mı kaldı?
Ee, görüşürüz abi.
Ulan! Ulan eşşoğlu eşek! Bu ev benim lan, it oğlu it! Bana sormadan kilit mi değişir? Kapı aralığında tonlamış yavşak. Neval? Nevalciğim? Açar mısın kapıyı? Kıracağım şimdi, o olacak Neval. Neval bağırma. Aç şu kodumunun kapısını. Neval, stüdyo var. Üstümü değişip çıkacağım. Bir de çocukların yüzünü göreyim.
Çocukların yüzünü unuttun zaten.
Neval, burası benim de evim, delirtme.
Yok, senin evin o motorun kıçı. Alemci arkadaşların da senin gibi kendi karılarına bakmaktan acizler. Burada ben bakıyorum kadıncağıza.
Abla, Seyfi'ye söyleyeyim gelip beni alsın istersen.
Vallahi yeni bir sound bulduk. Kadayıf gibi bir ses. Çocuk yeni Pavarotti şerefsizim. Stüdyoya kayda giriyoruz bugün. Aynı kıyafetle olmaz. Neval, albümü sana ithaf edeceğim.
Bas git.
Çizdim. Neval, Neval ne oluyor ya?
Ne haber abi?
<laughs> Şu surata bak, duruşa bak.
Günaydın.
Halk seni bağrına basacak diyorum.
Halk beni bağrına basacak.
Çünkü sen de halksın, deyyus.
Ben de halkım.
Hayırlısıyla kestaneyi çizdiriyorsun bugün.
Sağ ol abi.
<laughs>
<laughs>
Hep böyle mütevazi kalmanı istiyorum, tamam mı?
Ben hiç bozmayayım kendimi abi.
Hiç bozma ya. Altyapı ne oldu?
Altyapı tamam abi. Darbuka, keman.
İyi çaldı mı dümenciler?
Nefis.
<laughs> Gel bakalım. Plakçılar Çarşısı'na hoş geldin Hamit.
Hadi başkan hadi.
Bak etrafına iyi bak. Asıl savaş meydanı burası. Er meydanı. Buraya yaya girdiğin an pompa başlar hemen. Ne bu?
Pompa.
Enjeksiyon natürel.
Enjeksiyon natürel pompası.
Onun için savaş alanına sağlam bir tankla gireceksin. Tankı gören piyade tüfekleri anında fırlar.
Hayri! Hayri! Bugün ayın kaçı biliyorsun değil mi?
Hayri oğlum, bu herifle konuşmak lazım ha.
Onun beyni gazozlanmış be.
Ulan sen de pek açık konuştun.
Uy! Çalımın gözü uçaksın, sağlamın.
Ya ne içiyorsun?
Bülbül ilacı abi.
O ne lan?
Bülbül ilacı abi. Ötmeyen bülbüle buna bir çakıyorsun. Bülbül şak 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 patlıyor.
Hayri, Hayri. Zaten stüdyo parası diye tutturdu, zor bağladım. Heh, hadi uzatmayalım.
Tamam tamam tamam. Hadi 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 kolay gelsin.
Sağ ol abi, sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol abi.
Hadi. Gönder abi müziği.
Hadi bismillah.
Bir dakika dur, bir sorun var burada.
Doğduğumdan...
Bandın devrinde problem var. Hızlı dönüyor bu.
Yok abi, Hamit Bey öyle istedi.
Hamit Bey kim lan?
Biz de öyle hazırladık. Ben otuz kere söyledim abi.
Bir dakika. Hangisi bu mu? Hamitciğim.
Efendim abi.
Biliyorsun bütün parayı kayda yatırdık. Sazlar geldi, herkesler geldi. Bu biraz şey geldi bana ya, tiz geldi. Sen nasıl okuyacaksın bunu?
Abi özellikle C'den hazırlattım ya. Tenörüm ben abi.
He?
C'den hazırlattım diyorum özellikle. Tenörüm ben. Tenörüm abi. Hayır abi. Kral benim abi.
E hadi bakalım. Hadi Hamit.
İtirazım yok benim kardeşim. Beni arkamdan vursa da hayat. Yaşamak zehir olsa, yanlışı da bol olsa, itirazım yok. Doğduğumdan beri Sefer kulun. Ne çeşmeye gittim ne de Bodrum. Bak sabahlerim itirazım yok benim bu dertlerle itirazım.
Ulan!
Hayır abi kurban kurban olayım.
Ya bokumu çıktı lan!
Ya yaratılmaz buna koyayım. Vay of ya Rabbi.
Bunu çıkarmamız lazım.
Ilık suyla çıkar o.
Yok be, kaseti diyorum, kaseti. Nasıl yapacağız? Kimle yapacağız? Adam bulmamız lazım. Hayri.
He.
İyice dibe vurduk oğlum.
Yavran.
He.
Hani dipte yaşayan bir balık vardır böyle, ne onun adı?
Ne bileyim ben şimdi ya.
Hani böyle yassı ya. Kuyruğu var böyle dikenli diyorum be oğlum.
Ha bildim, şey zehirli hani. Ne boksa.
Hani böyle.
Evet.
Ha çarpan.
He.
Aynen onun gibiyiz şerefsiz. Kuma yattık bekliyoruz. Ses yok, faça yok. Aniden çarpacağız.
Çarpılmayalım da.
Babacım bak, İbrahim Tatlıses'in kaseti tutmadığı zaman kaseti götürüp paramı iade edin diyebiliyor musunuz adama?
Satamıyoruz abi, satamıyoruz.
Diye, diyebiliyor musun?
Elimizde patladı malı ya.
Elimde patladıysa patladı kardeşim, bana ne ya?
Arkadaşlar bir dakika, bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Kardeşim, bugünden itibaren Umut Müzik Ailesi lügatından iade kelimesini kaldırmıştır.
İade kontenjanımız dolmuştur arkadaşlar.
Ne demek iade kontenjanı dolmuştur?
İade kontenjanı yüzde otuzuyla sınırlıdır. Ama halbuki biz daha yüzde ellisini bile basmadık kasetleri.
Tamam, şimdi hep beraber boşaltıyoruz burayı abiciğim.
İmzala veririz.
Hadi abiciğim işimiz gücümüz var.
Yoksa veririz. Parayı veririz. Sen anlamışsın.
Cumhurbaşkanı ziyaretimize gelecek.